Merhabalar, Tolga ben. Bugün yeni bir projeye başladık. Projenin en önemli tarafı bu projeyi 3 günde teslim edeceğiz. Bugün yıkım günümüzdü. Başladık yıkımlara. Neler yaptığımıza birlikte bakalım. Ben buradaki duvarda duvar kaplamalarımız olacak. Üstüne logo gelecek. Peteğin önünde çizgili bir dolap olacak ısıyı versin diye. Tavanda elektrikçi ustamız Erdal Usta çalışıyor. Lineer aydınlatmalarımız olacak tavanda. Bu tarafta duvar kaplamalarımız var. İçeriye bir havalandırma tesisatı çektik. Duvar kaplamalarımızla bu havalandırma tesisatını da gizleyeceğiz. Kenarlarda dolaplarımız olacak. Ön tarafta bir masamız, oturma bölümü olacak. İçeri doğru geçelim. Burada bir kapımız vardı. Kapımızı kapattık. Yönetici odamızdaki kapıyı buraya aldık. Artık mutfağa sirkülasyonu buradan sağlayacağız. Onun haricinde karşıda duvarı 40 santim geriye aldık. Alanda biraz daha genişliğe ihtiyacımız vardı. Duvarı 40 santim geriye alarak buradaki alanı da genişletmiş olduk. Dolap içinde bize bir alan elimizde olmuş oldu. Tavanları kaldırıyoruz. Biraz daha yukarı doğru burayı yükseltiyoruz. Burası zaten kapanacak. Buraya bir harita gelecek. Arka tarafta bir tane televizyonumuz olacak. Burada bir ofis masamız olacak. Yerde karo halımız olacak. Bizi takip edin. Çalışmaları devam edeceğiz. Merhabalar. Neler yaptığımıza bugün de bakalım. Bugün yine hummalı bir çalışmamız var. Elektrik tesisatlarımız bitmek üzere. Tavanda spotların yerleri açıldı. Burada daha yoğun bir çalışmamız var. Burası bayağı kalabalık. Alçıpanlar bitmek üzere. Duvar kaplamaları yarın başlayacak. 3 günde bitireceğimiz projenin bugün 1,5 olan günündeyiz. Dün yıkım günüydü. Bugün de alçıpanlar yapılıyor. Pazar günü teslim edeceğiz. Görüşmek üzere. Bugün aslında ikinci gündeyiz. Çalışmalarımıza birlikte bakalım neler yaptık. Mobilyacı arkadaşlar çalışıyor. Duvar kaplamaları, dolaplar yapılıyor. Üst taraf kapanacak, oranın kapaması gelecek. Bu tarafta Erdal Usta aydınlatmalarımızı takıyor. İçeride alçı kuruyor. Zımpara boya işlemine geçiyoruz. Neredeyse finale doğru ilerliyoruz. Görüşmek üzere. Takipte kalın.
Saat 1'e çeyrek var.
Evet.
Mustafa Bey'le hala işimizin başındayız.
Seçkin Bey hala çalışıyoruz. Aynen.
Saatimiz 2 gece. Üçüncü gün teslim ettik. Neler yaptık son kez bakalım.